Birden pat diye bir ses geldi. Büyük bir kaza olduğunu e, zannettik. Fakat e, arkaya dönüp baktığımızda e, araç sağa sola e, kıvrılmaya başladı. Tabii bir anda yolun ortasında durdu. Biz de ne olduğunu anlamadık. Hemen kazaya doğru koşmaya başladık. Tabii o anda da e, araç bir refleksle tabii büyük bir zincirleme kazanın önünde de geçti diye düşünüyorum. E, ondan sonra tabii bütün trafik durdu. Ama büyük bir zincirleme kazayı e, atlattık diyebilirim. Biz e, o anda e, restoranın önündeydik. E, buradan da e, on on beş tane toplu bir şekilde e, insanlar geçiyordu. Herkes e, panik havasında tabii. E, kaldırımdan atladılar aşağı doğru. Korktu herkes. Tabii biz e, kazadan sonra e, hemen olay yerine doğru koşmaya başladık. Arabanın e, kırılan, dökülen parçalarını e, trafiği durdurduk, e, topladık. Olası bir kazanın da önüne e, geçmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi kaza bu yolda oldu. Kaldırıma çarptıktan sonra lastik izleri görüyorsunuz. Bu şekilde büyük bir fren izi var.